Evet, hoş geldiniz iki bin yirmi dördün ilk podcast'imize. Aynen, konuğumuz Ufuk.
Misafir olarak
Bugünkü konuğumuz. Kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
ben Ufuk Alakaş, Kayseri'de mimarlık yapan bir arkadaşınızım. İki buçuk senedir mimarlık yapıyorum. Ofisimiz var. Orada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Daha güzel bir Kayseri olması için çalışmalara <laughs> devam ediyoruz.
Daha kültürlü mü diyelim?
Kesinlikle yani insanlara aynen öyle hayat boşlukları oluşturuyoruz.
Cahiliyetten uzak.
Böyle devam ediyoruz.
Anladım. Memnun oldum.
Teşekkürler.
Ee, Faruk'cum senden de alalım.
Ben Faruk. Beni zaten çok bilmeyen yoktur videolardan. Gerçi Ufuk'u da bir tanıyorlar da yüksek ihtimalle.
Aynen.
Kayseri'de inşaat mühendisiyim ben de. Kendi mesleğimi çok icra ettiğim söylenemez. <laughs> Ufuk'un deyimiyle saçma bir iş yapıyorum.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Ama iş iştir.
Aynen.
Gününde.
Kesinlikle yani.
Para, para gelen her iş iştir yani.
İş beğenmemezlik yapmaman da güzel bir şey demişim.
Evet.
Aynen.
Şaka
Yani
Ama para geliyorsa bir sıkıntı yok yani.
yapıyorum.
ya memleketin herkese ihtiyacı var, öyle düşün.
Para geliyor. Para önemli olan para gelmez.
Aynen öyle, saçma sapan risk mühendisi.
Ne mühendisliği?
Risk mühendisi.
Yani okey.
Risk mühendisi. Evet. Geçtiğimiz dün, hatta geçtiğimiz günlerde diyecektim. Dün e, ilk Türk uzaya gönderildi. İlk Türk değil herhalde. İlk Türk vatandaşı. Çünkü bir Kazak bir astronot gitti herhalde daha öncesinde.
Çin'den mi gitti acaba?
O Çin üzerinden.
Bilmiyorum tam şey.
Çin'de.
<laughs> E, işte
Ya Kazakistan'dan gidemeyeceğine göre oralarda bir
Aynen
aynen.
yerden ya Rusya'dandır.
oradan aktarmayla geçmiş o ya büyük ihtimalle. Aktarmayla giden oldu doğru.
E, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim bir arkadaş da gitti.
Gurur mu duyuyorsunuz? Saçmalık mı diyorsunuz?
Abi gurur duyuyoruz tabii. Gurur duymayıp da ne yapacağız?
O kadar para harcadık.
Yani hacı gurur duyuyoruz. Gerçekten gurur duyuyoruz. Ama ya bilmiyorum, bence güzel bir şey ya ülkemiz için.
Tabii.
Yani gitmemiz gerekiyordu abi, artık herkes gitti, biz de bir gidek.
Ya artık evet yani geldik iki bin yirmi dörtte bir tane de biz görelim yani.
Bakak yani.
Ne var ne yok. Bir video gelsin oradan bize.
İlk, ilk kaç senesinde gitmişlerdi lan uzaya?
Biz ee, uzaya kırk sekiz falan mı elli falan herhalde ya.
Hemen bakalım.
Eski bayağı.
Uzaya mı, Ay'a mı?
Ay'a değil uzaya dedim.
Uzaya ilk çıkan ilk ka- kaç senesinde çıkmışlar?
Uzaya uzaya çok eski. Uca, uzaya git, gitme eski.
Hemen bakalım. Ee, on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir.
altmış bir.
altmış bir miymiş?
Yaklaşık aa, yaklaşık
Ay'a gitti sonra. İşte Ay'a gidildi seksenlerde mi doksanlarda mı herhalde? Ay'a gidildi yetmiş mi?
altmış iki sene geçmiş hacı ilk çıkandan.
Evet.
Ayda altmış dokuz.
yedi sene sonra Ay'a gitmişler.
Ya.
Bizde herhalde yedi sene sonra.
Bence aynen.
Ama ne kadar Ay'a gitmişler? Şimdi yani bilmiyorum altmış dokuzda Ay'a gidildi mi yani?
Aynen, Amerika onlar hep kurgu deniyor
<laughs>
Aa, orada oralara
ama.
Ağrı Dağı'nın arkasına çektiler diyorlar.
<laughs>
oralara çok girmeyelim diyormuşum.
Bir portakal falan var ya, sen bu kadar hızlı.
Aynen.
<laughs>
Ne bileyim hacı ya, bana bazen ya tamam gitmişlerdir. Tamam mı? Bu veriler de doğrudur. Ama dediğim gibi mesela bazı teoriler var ya, acaba hiç hiç gidilmedi aslında.
Evet. Hiç gidilmedi aslında diye.
Yani yok bunların hepsi dalavere.
Kurgu.
Bilmiyorum, ben ben gözümle görmeye inanmayacağım sanki yani o kadar.
Kanka o da var yani. Ben de diyorum ya şimdi mesela atıyorum bu adamları kapsülün içine koydular. Baba fırlattılar. Tamam mı?
Verdin ilacı.
Ha, ben, ben
Bitti.
Bayıldı.
Kapsülü indirdi tekrardan. Yer çekimsiz bir ortam.
Aynen öyle.
Bir görüntü. Tamam mı? Ultra H D. Hacı be, aha bura uzay
Ama günümüz
Adam hadi
dedi. Ne bileceğim?
teknolojisinde o
adamlar premium almayı unuttu. YouTube'da reklam giriyor hala. <laughs> Ne yapacak orada o zaman?
Yok lan, onları düşünürler. Ona o kadar değil de.
o kadar da olmaz yani.
YouTube'dan da açmazsın be abi o görüntüyü.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs>
Ne bileyim yani, yapsa kimse ayıkmaz diye düşünüyorum ben ya.
Tabii canım.
Ama gitmişlerdir tabii canım, o kadar sene artık.
Tabii canım, o kadar para harcanmış.
Uzaya da bir gidek yani.
elli beş milyon dolar ya da euro bir şey harcanmış yani.
Aynen dolar. Euro olsa karşılayamazdık.
Deniliyor tabii ki.
Ama hacı ne bileyim, bana çok şey geliyor ya. Ütopik geliyor.
Hollanda'da on on beş dolar diyorlar.
Ama o işte gerçek video.
<laughs>
Orada orada cidden uçuruyorlarmış on beş dolar.
Orada ciddi uçururlar hacı. Oraya.
yirmi dört saat boyunca yoksun dünyada yani.
Abi tertemiz.
<laughs>
İster uzaya git, ister Mars. Seçenek de var onların.
Peki
Seçenek de var değil mi?
Bazısı Mars diyor, bazısı Jüpiter diyor mesela.
aynen öyle.
Atıyorsun baba.
O çemberin üstünde oturuyorsun falan.
Hacı muhteşem.
O şey. <laughs>
<laughs> Sanki kullanmışız gibi.
Ee, peki bu Alper abimiz uzaya ilk çıktığı anlarda ve yerçekimsiz ortamda kalem çevirmesine ne diyorsunuz? Bence tam bir Türklük hareket yani.
Ya bana biraz şov geldi. Alper abimin yaptığı, tabii saygı duyuyorum ama.
Şov.
<laughs>
Şov değil abi, bu merak yani. Sen bir Türksen ve oraya gidiyorsan orada bir şeyleri test etmen gerekiyor.
Tabii canım.
Oraya oturduğunda
Hacı Türk olmasan bile ilk defa gidiyorsun.
evet.
Yani bir şey, ilk defa girdiğin bir şeyde bu zamana kadar bir şeyler yapılmış. Merak eder. Mesela ben de me- neyi merak ederdim?
Bu cidden uçuyor mu?
Yani.
Uçacak mı
Aynen öyle.
He.
Ben bir, bir tükürürdüm böyle hafiften.
attığımda veya havada kalacak mı?
Düşünsene atıyormuş, şat yere düşüyormuş. Amına koyayım.
<laughs> Biz nereye biz lan yanlış.
Yanlış yere mi, yanlış yere mi geldik a**ına koyayım?
Ağrı Dağı'na yanlış döndük falan diye.
Eyvallah.
Şili yerine Şile'ye yolladılar diye.
Ve atıyormuş normal şat. Yer çekimli ortamdaki gibi.
Kısmet artık onlar, yapacak bir
Aynen,
Alper
şey yok.
aynen öyle.
abim demiş boşuna para verdik a**ına koyayım.
<laughs>
Anladım. Neyse inşallah gelecekte daha iyi şekilde inşallah kendi uzay aracımızla gideriz diye düşünüyorum. İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Neden olmasın?
İnşallah kardeşim.
Ee,
İnşallah sen dizayn edersin uzay aracı içine.
<laughs> e, peki evet devam edecek olursak konularımıza.
<laughs> Bize güvenin.
Ee, Çinli bilim adamları e, ömrünü yaklaşık yüz yıl yüz elli yıl uzatacak bir ilaç bulmuşlar.
Hı. Bok var a**ına koyayım yani.
<laughs>
Hacı yetmiş yetmiş beş bile fazla bence.
Yaşadığında ne olacak ki? Ne kadar, ne kadar yaşayacak?
Yani ne oldu? yüz elli yaşına kadar hadi sağlıklı bir şekilde yaşadığını varsayalım. Ne yapacaksın a**ına koyayım yani? Ne yapabilirsin ya?
İşte bu zamana kadar zaten hep bu simyacılardan gelen bir şey var. Ölümsüzlüğü bulma adı altında çalış.
Bok var a**ına koyayım. Ölümsüzlüğü. Abi ölüm şart ya. Vallahi en, en büyük gerçek yani.
Tabii.
Ciddi söylüyorum.
Yani işte adamlar o yüz yüz elli yıl uzatıyormuş ömrünü.
Ya keşke böyle mesela gerçekten eee, hakikaten elli yıl yaşasak ama böyle dolu dolu yaşasak yani.
Evet.
kırk yaşından sonra işte emekli olsan da bir şeyler olsa ne bileyim yani abi yüz yüz elli sene yaşamak.
Türkiye şartlarında biraz ölüm olabilir.
Bana ürkütücü geliyor ya. Amına altmışında emekli oldun desen yüz elli yaşasan doksan yıl daha emeklisin.
Öleyim daha iyi. Türkiye'de Türkiye'de o Türkiye'de o ilacı içen sayısı nedir abi?
<laughs>
Kaç kişi içer o ilacı?
Abi hiç kimse içmez, yasaklanır Türkiye'de.
<laughs> Yasak.
Ya da
Eczacılar Odası Birliği açıklama yapıyor.
ya da şöyle düşün, yüz elli yıl yaşıyorsun, emeklilik yaşı yüz kırk.
Aha koyayım.
Bence o ilacı içtikten sonra eğer biri içerse, herhangi birisi o ilacı içerse ömrü daha da kısalacağını iddia ediyorum ben.
<laughs>
<laughs> Çünkü daha da dertlenecek, ben on beş yıl daha fazla yaşıyorum diye yetmişine geldiğinde.
Olabilir hacı. Bir de neye göre hacı, neye göre uzatıyormuş? Neden biz yetmiş yetmiş beş ortalama yaşıyoruz da?
Ya tabii o ölümünü bilemez onun da. Ya belki hücre yenilemesi falandır yani.
Aynen ama vücudunda bu yaşlanma şeyleri var ya, ne deniyor ona?
Hacı ecel ecel elhamdülillah Müslümanız.
<laughs> Kadere inanıyoruz.
Ya orası öyle ama
He, istediğin kadar yenile. Allah ne dediyse tık dakikada giden anasını zaten.
<laughs> doğru, maalesef öyle.
Çinliler biraz boş yapmış o konuda ya. İnanmıyorlar ya, ondan olabilir.
Sen bilime biraz karşısın herhalde.
Elhamdülillah Müslüman.
O zaman dünyada düz diyorsun sen.
<laughs> Bilime karşı değil de. Dünya düz değil abi. Böyle bir dünya yok.
Dünya.
Dünya dediğimiz eliptik.
Evet.
Yukarıdan basık, yandan Faruk gibi aslında biraz.
Yandan genişlemiş.
Peki dünya yuvarlak diyorsun.
Hı.
Şimdi sen uçakla atıyorum Antarktika'dan çıktın yola.
Hı hı.
Gidiyorsun kutuplara doğru.
Evet.
Aşağı doğru gidiyorsun değil mi?
Evet.
Sen niye aşağı doğru durmuyorsun hiç mesela?
Boşal.
Hep düz duruyor mesela.
Geri yer çekim var oğlum.
İşte ben bunu anlamıyorum dayı.
Sen anlayamazsın da onu.
<laughs>
Abi yer çekimi var. Bak şimdi bu şurası Antarktika, şuraya gideceksin, tamam mı? Şöyle bir eğilim yapıyorsun. Sen delmiyorsun ki amına koyayım dünyayı.
Tamam, yukarıdan çıkıyorum ben.
Geri zekalı, burada bir çekirdek var, o seni çekiyor. İstediğin kadar dön, mesafeden zaten çıkamıyorsun. Değil mi? Bir, bir yüksekliğe çıkamıyor.
E, uzaya nasıl gidiyorlar o zaman?
Özel araçla çıkıyorlar hacı, o yırtıyor.
Yırtıyor.
Stratosfer, atmosfer.
<laughs> Yırtıyor onları.
Yır, yırta yırta gitmiyor mu hacı?
Yani bilmiyorum o kadar detayını.
O ses şeyleri var a**ına koyayım işte.
Sen herhalde biliyorsun, anlatıyorsun bir şeyler bize.
Aynen.
Ben sallıyorum da ben beni boş.
Biz dinliyoruz senden. <laughs>
Katılımınız için teşekkür ediyorum. Diğer partlarda bu görmek istiyorsanız aşağıda yorum atın.
<laughs> Yorumlara şunu yazın.
<laughs> Yorum atın. İnşallah biz bu şekilde Faruk'la devam edeceğiz podcastlerimize.
Larla bazen, bazen böyle devam etmeyi planlıyoruz bakalım.
Aynen. İkimiz. Teşekkür ederim katılımınız için.
Neysem.
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Neysem.
Görüşürüz.
Türküyle kapatmak istiyorum.
Aç hadi türkünü.
Aşkın olayım, beni senden attın attın attım kalbin.
Olayım.
Aşkın olayım.